Arkadaşlar, bir dakika beni dinleyin. Arkadaşlar, biraz eğlenelim. Şarkı söylemesini bilmeyen biri şarkı söylemeye kalkarsa ne olur? Eğer sesi de güzel değilse?
Rezil olur.
<laughs> Ne olacağını şimdi göreceğiz. Ama bakarsınız bu böğürme sizi etkileyebilir. Şimdi bunun tecrübesini yapmak için içinizden birini seçiyorum. Bay Garson, sen. Bay Garson, sesinin ne etki yapacağını hep beraber görelim bakalım. Şimdiden çıkaracağı böğürtü için arkadaşlarımdan özür diliyorum. Hadi bir şarkı söyle bize. Ben nasıl olsa kulaklarımı tıkıyorum.
Beni rezil etmek istiyorsun ama sen olacaksın o. Benim sesim güzel. Almanya'da plak bile yapacaktım.
Ya öyle mi? Hadi görelim bakalım.
Bu Zeynep insanı rezil etmek için ne planlar buluyor?
Bana kalırsa sesi fare gülmesine benziyor.
Her sözün zehirden bir damla sanki, yürekten sevene böyle olmaz ki. Her sözün zehirden bir damla sanki, yürekten sevene böyle olmaz ki. Bir gün olur bana dönersin belki, dönünce yüzüme nasıl bakarsın? Dönünce yüzüme nasıl bakarsın? Bırak bu sevgimiz tertemiz kalsın, sen benim gönlümde kanayan yarasın. Bırak bu sevgimiz tertemiz kalsın, sen benim gönlümde kanayan yarasın. Bir gün gelir belki beni ararsın, gelip de yüzüme nasıl bakarsın? Gelip de yüzüme nasıl bakarsın?
Sesi ne kadar da fare gülmesine benziyormuş.
<laughs> Sen de terk edilip ağladığında, bomboş bir umuda bağlandığında, bir gün bir sokakta rastladığımda, dönüp de yüzüme nasıl bakarsın? Dönüp de yüzüme nasıl bakarsın? Bırak bu sevgimiz tertemiz kalsın, sen Benim gönlümde kanayan yarasın. Bırak bu sevgimiz tertemiz kalsın. Sen benim gönlümde kanayan yarasın. Bir gün gelir belki beni ararsın. Gelip de yüzüme nasıl bakarsın? Gelip de yüzüme nasıl bakarsın?